Başkan, çiçekçiliğin e, en büyük sorunlarından kısaca bahsedeceksek, yani sıralamaya koyarsanız nereden başlarsınız? Yani sektörün genel sorunlarına ilişkin en e, önemli sorunlar hangileridir?
Sayın Vekilim, ilk önce e, sizleri bu ziyaretinizden dolayı canı gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Çünkü e, o kadar çok milletvekilimiz var. Bir sektöre sahip çıkan biz sizi gördük. Bunu da burada e, söylemeden geçemeyeceğim. Allah razı olsun. Arkamızda duruyorsunuz. E, çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii e, çiçekçilik e, sektörün sorunları derken o kadar çok sorunumuz var ki. Ama bunları e, sıralamamız e, gerekirse biz ısrarla diyoruz ki K D V'nin yüzde sekizde sabit kalması. Çünkü inanın girdi maliyetlerimiz o kadar çok arttı. Burada da esnaf arkadaşlarım da var. Yani bu maliyetlerin altından biz kalkamıyoruz. E, K D V düşerse e, maliyetler de biraz daha geriye gelecek. E, tabii e, arkadan sıralamak gerekiyorsa mazot, benzin e, giderlerimiz o kadar çok arttı. Bu da tabii bizim maliyetlerimizi aşırı derecede yükseltiyor. Aldığımız malzemelerin fiyatları tabii ekonomide çok ciddi dalgalanmalar olduğu için bizim aldığımız malzemeler e, bugün üç liraya aldığımız malzemeyi bugün inanın yirmi liraya alıyoruz. Yani bu da bizi çok ciddi e, etkiliyor. Müşterilerle e, karşı karşıya getiriyor. O yüzden çok sıkıntı yaşıyoruz. E, yani hastanelerin e, çiçekçilere davranışları, çiçek almaması konusunda yaptığımız yazışmalarda neticelenmedi. Çünkü inanın biz hastanelere, düğünlere, açılışlara çiçek götürerek e, evimize, çocuklarımıza ekmek götürüyoruz. Çünkü işimiz bu. Bundan biz satıyoruz, üretici arkadaşlarımız üretiyor. Çok ciddi bir üretim var. Onlar üretiyor. Eğer biz satamazsak üretici de çiçeğini satamıyor. Onlar da çok ciddi zararlarla karşı karşıya kalıyorlar Sayın Vekilim.
Hastanelere çiçek alınmaması veya alınması noktasında Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir e, duyurusu oldu sanıyorum. Bir e, e, çiçeğin herhangi bir e, sağlık sorununa yol açmayacağına ilişkin. Bu konuda hastaneyi yönetenlerin acaba e, bilgilendirilmesi mi gerekiyordu?
Şimdi Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum. Ee, biz e, Ticaret Odası ile birlikte Esnaf Odamız biz e, yıllardır e, birlikte çalışıyoruz. E, bütün bu sorunları birlikte çözmeye gayret ediyoruz. E, Sağlık Bakanlığı'ndan bu yazıları biz gerekli e, birimlere ilettik. Fakat bunların tabii e, ne hangi kriterlere göre alıp hangi kriterlere göre almadığını biz de hala çözmüş değiliz. Bir hastane alıyor, o da hastane. Öbür hastane almıyor. Bu sefer de e, biz örnek gösteriyoruz. Diyoruz ki işte falanca hastane çiçeği alıyor, siz niye almıyorsunuz? Biz almıyoruz. Bizim kararımız bu yönde diyor.
Tabii bunun e, acilen çözülmesi gerekiyor. Yani biz hastaneye çiçek götüremezsek kime çiçek satacağız? Zaten insanların alım gücü de azaldı. Yani bu konunun bir an önce e, yani bakanlıklar tarafından artık sizlerin aracılığıyla özellikle yani bu sesimizi duyurmanın en büyük yolu da bu. Yani bu da bizim çok ciddi e, sıkıntı çektiğimiz bir durum Sayın Vekilim.
Aynen. Bir de son e, dört beş ay içerisinde e, mazota, benzine, elektriğe, e, diğer bütün girdilere e, inanılmaz zam geldi. Yüzde yüzün çok üzerinde zamlar geldi. Sizin e, bu çiçek satışlarını ve çiçek siparişlerini ve üretimle beraber e, istihdam konusundaki çalışmalarınızda bir e, dengesizliğe yol açtı mı? Yani bir çiçek satışında düşme oldu mu bir? İkincisi üretimde bir düşme oldu mu? E, bu konuda İzmir çiçeğin merkezi sayılır. Yani İzmir'de pek çok konuda e, çok önde olan bir e, sektördür çiçekçilik. Onda herhangi bir eksilme e, ve azalma söz konusu oldu mu?
Şimdi e, Sayın Vekilim en önemli konulardan aslında bir tanesi bu. Şöyle, biz e, arabalarımızı üç yüz liraya deposunu doldururken şu anda bin lirayı geçiyor. Bu da bize artı bir külfet getiriyor. Bu ne demek? üç yüz liraya biz e, servis dağıtırken şimdi bin lira mazot alıyoruz arabamıza. Bu sefer e, yüzde üç yüz bir artış olmuş. E, biz bunu nasıl karşılayacağız? Bunu karşılayamıyoruz. Bu üretime de etkiyor, bize de çok. Yani biz artı nakliye almıyoruz. Şimdi e, siparişleri götürdüğümüzde örnek veriyorum, bir tane e, duvak siparişi verdiniz. Duvağın fiyatı üç yüz lira. Biz bu mazot parası da içinde. İster Çiğli'ye götürün, ister Karşıyaka'ya, ister Narlıdere'ye. O şeyimizin içerisinde bu sefer de bizim karlarımız tamamen e, bitti.
Eriyor.
Yani eriyor değil, tamamen bitti. Şu anda e, zam da yapamıyoruz. Bu sefer zam yapsak beş yüz lira dememiz lazım para kazanalım diye. E, müşteri de diyor ki ben beş yüz lira bu çiçeğe nasıl para vereyim? İnsanlar da haklı, alım gücü yok. Yani çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Yani bu mazotun üretime de, şimdi üretici arkadaşlarımız da bundan çok şikayetçi. Yani e, onlar da e, çalıştırıyorlar, motorlarını çalıştırıyorlar, araçları var. Buraya nakliyeyle getirip götürüyorlar. Mazot en önemli etkenlerden bir tanesi. Ama bu işin sonu nereye varacak onu da bilemiyoruz. E, zam yapamıyoruz. E, insanlarımız, meslektaşlarımız para kazanamadıklarından yakınıyorlar. Onlar da doğru. Ben de bu işi yapıyorum çünkü. Yani Allah sonumuzu hayretsin diyorum Sayın Vekilim.
Çiçek üreticilerinin ayrıca sorunları hem gübre fiyatlarının e, inanılmaz derecede artması ve aynı zamanda e, mazotun e, fiyatlarının artması onları da çok e, derinden etkiledi. Çiçek üretiminde bir düşme söz konusu.
Şimdi şöyle, e, çiçek üretiminde tabii ki artık bu sene değil. Şimdi e, İş gelecek yılda insanların üretim yapalım mı yapmayalım mı diye artık konuşmalar e, biz duyuyoruz. Çünkü burada üreticilerle de hep birlikteyiz, aynı çatı altındayız. Şimdi naylon, e, örnek veriyorum yüz liraya aldığınız naylon serası yırtılıyor, naylonu örtecek. üç katı olmuş, naylonu kapatamıyor. E şimdi e, çiçeği fidan alması lazım. Fidanların fiyatları aşırı yüksek. E, fidanı dikti, ilaçlaması var, gübresi var, mazotu var, sürecek. Yani bunlar hep artı maliyetler. Bunlar da olunca bu sefer de e, üretilen ve burada satılanların fiyat dengesi o kadar çok az, e, para kazanamıyor üretici de. Diyor ki ben artık dikmeyeceğim diyor. Yani bu sefer de üretimde e, Mezat Müdürüm burada, ikinci başkanım da burada. Bunlar e, abilerimiz daha da iyi biliyor üretimle ilgili. Çok ciddi de azalma var. Seneye daha çok zorluk çekeceğiz. Çok e, zorluk çekeceğiz çünkü para kazanmadığınız bir şey siz de yapmazsınız. Onlar da haklı olarak üretimi kısacaklar. Yani bu sefer de biz çok sıkıntı yaşayacağız.
Anladım. Peki e, iktidara yönelik, e, yani başımızdaki bizi yönetenlere yönelik e, taleplerinizi e, sıralarken öncelikle K D V'yi öne çektiniz.
İlk önceliğimiz K D V.
Çünkü mar- marul üretende yüzde bir ise, sekiz ise, bir ise, evet.
Nasıl gıda aynı serada aynı serada gül üretiyor, bir serada e, marul üretiyor. Birinin K D V'si yüzde sekiz, birinin K D V'si yüzde on sekiz.
Evet.
Yani bunun bir dengelenmesi lazım.
Yani çiçekçinin marula dönme ihtimalini yükseltiyorlar.
Büyük bir ihtimalle, büyük bir ihtimalle. Yani yarın e, böyle giderse satacak çiçek de bulamayacağız diye yani biraz e, şey olacak ama yani durum da onu gösteriyor. Yani konu çok ciddi.
Türkiye o konuda sıkıntıya girebilir.
Yani bir an önce bunların bir çözüm getirilmesi lazım. Üretime çok ciddi destek. Çünkü üretim olmayan bir ülkede e, dışarıdan aldığınız zaman görüyoruz. Zaten her şey e, nerelere geldi. Yani en önemli şey bir ülkede üretim, üretim, üretim. Yani üretemezseniz, dışarıdan almaya kalkarsanız e, işte geldiğimiz durumda bu. O yüzden üretimi çok e, desteklememiz lazım.
Hmm. Biz de C H P milletvekillerine e, söylemek istedikleriniz var mı? Biz ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz? O konudaki e, önerilerinizi de almak isterim.
Sayın Vekilim, e, ben aynı zamanda esnaf odalarında da yönetim kurulu üyesiyim. Şimdi e, inanın büyük mutluluk, memnuniyet duyuyoruz. Neden? E, burada bir siyaset de yapmıyoruz aslında. Geldiniz, ziyaret ettiniz. Neden? Herhangi bir esnafımızın, bir odanın, oda ziyaretleriniz o kadar çok e, kulaklarımıza da geliyor. Bizi bugün çok böyle mutlu ettiniz, şeref verdiniz bize. Bize sahip çıktınız. Yani bizi biz e, sahiplenmek istiyoruz. Yani bizi birileri sahiplensin. Sesimizi biz duyuramıyoruz. Yani sizlerin aracılığıyla mecliste her zaman yapıyorsunuz. Daha güçlü bir sesle Sizden bunu rica ediyoruz. İnanın e, milyonlarca insan da bu işten İzmir'de özellikle e, ekmek yiyor, çoluğuna çocuğuna e, ekmek götürüyor. Yani sizden ricamız bu daha yüksek sesle, yani nasıl gıdada düşürülüyorsa olmaz diyorlardı, gıdada bire düştü. Yani en azından bir K D V'de veya bir mazot desteği, ne bileyim yani e, bu tarz şeylerle, ama K D V olmazsa olmazlarımızın başında geliyor. Yani sizden ricamız, mecliste bizim sesimiz olursanız size saygı duyarız, teşekkür ederiz.
Baş üstüne, baş üstüne bir de yerel yönetimlere ilişkin e, taleplerinizi ve isteklerinizi de almak istiyorum. O da e, il başkan yardımcımızın bilgisi dahilinde ille beraber e, bizim e, yerel yönetimlere iletilsin. Onlara yönelik bir talebiniz varsa onları da alalım.
Şimdi Sayın Vekilim, e, tabii talep o kadar çok ki. Şimdi e, talepleri sıralarken ilk önce bu memleketin bel kemiği esnaftır. Esnaf olmasa zaten e, kimse olmaz. Yani esnafımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Sizler sahip çıkmanız gerekiyor. Yani e, ziyaretlerde bulunmanız gerekiyor. Bir insanın sırtına dok, bugün biz e, mutluluktan uçuyoruz. Neden? Sizi burada ağırladık. Yani biz sesimizi, derdimizi size anlat, anlatabiliyoruz. Çünkü öbür türlü kimseye anlatamıyoruz. Yani sizlerden, il, il başkanlığından, yani e, halkın arasına girerek halkın sorunları, esnafın sorunları nedir ne değildir. Çünkü yakın olmanız lazım. Yani biz de şimdi ben de bir oda e, başkanıyım. Ben de esnafımı ziyaret ettiğimde ne sorunun var kardeşim, sana nasıl bir yardım edebiliriz, benden bir isteğin var mı diye sormak zorundayım. Bu da benim asli görevim. Onu ziyaret ettiğimde o kadar çok mutlu oluyorlar. Hepimiz e, burada. Yani sizden ricamız bu. Esnafı boş bırakmayın. Esnafın sorunlarıyla, dertleriyle, yani mümkün olduğu kadar, çünkü e, çok büyük bir, siz zamanınızı o kadar yoğunsunuz, biz çok iyi biliyoruz ama Allah razı olsun geldiniz, bizi şereflendirdiniz.
Her zaman.
Hani e, il yönetiminden de beklentilerimiz bu. E, özellikle belediye başkanından e, yani şikayet demeyelim de e, şimdi bir de sosyal medyada belki siz de görmüşsünüzdür. E, çiçek konusunda e, çiçek göndermeyin, kitap gönderin. Yani e, çiçekçi,
Çiçeğin yeri ayrı, kitabın yeri ayrı.
işte şimdi yani biz kitap okumayın demiyoruz ki.
Evet, çiçekle kitap kıyaslanmaz.
Yani inanın
<laughs>
Tunç Başkan onu yapmıştı.
yani e, belki okumuşsunuzdur.
Çiçek göndermeyin, kitap gönderin.
Bizi bunlar üzüyor, gerçekten üzüyor.
Evet.
Bir belediye başkanının, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yani bu esnafa sahip çıkması lazım. Ciddi anlamda üreticisine de sahip çıkması lazım. Şimdi çiçek çok ucuz.
Yani Ramazan dolayısıyla bir de üretim dolayısıyla alım yapsın mezattan. Yani üreticinin e, çiçeği çöpe gideceğine alım yapsın. Gitsin yaşlı huzur evlerinde dağıtalım, biz, biz dağıtalım.
Evet.
Ne olsun, üretim, üretilen malın çöpe gitmemesini engellemiş oluruz.
Aynen. Değerlendirmiş olalım.
Yani e, şikayet sakın yanlış anlamayın. E, bu e, şehir bizim ama e, talebimiz, evet talebimiz şikayet değil, talep.
Yok, yanlış anladım. Talep olarak algıladım. Talep olarak algıladım.
E, bunu rica ediyoruz. Yani çiçekçilik bir sektör, milyonlarca insan bu işten ekmek yiyor. Bizi başkalarıyla, kitapla, e, başka şeylerle kıyaslamasın. Tabii biz de e, kitap okumayı seviyoruz.
Tamam.
Herkes kitap okusun. Okuma kadar güzel bir şey yok ama çiçek olmazsa hayat olmuyor. Yaşam olmaz zaten. Yaşamın bir parçasıdır çiçek. E, çiçeksiz bir hayat zaten olmaz. Bakın şuraya bir çiçek koyduk.
Aynen.
Buranın havası değişti, güzelleşti yani.
Doğru söylüyorsun. Peki başkan, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.